Bir birlik kurduk. Ve ne dedik? Alacağız bebeklerin intikamını dedik. Ettiklerini görüyoruz. Sadece bizim görmemiz için değil, göstermemiz için yapıyoruz bu eylemi. Burada birkaç tane sinkaflı küfrü şikayet etmiyorum ben kendi adıma. Bir anlayışı tarihe gömmek istiyorum. Nedir o anlayış? Beni, bizi, bizim büyüklüğümüzü, yüceliğimizi Gazze'den ayıran anlayış. Gazze İstanbul'dan ayrı bir yer değil ki bizim için. Bosna, Trabzon'dan ayrı bir yer değil bizim için. Bizim için, çünkü biz dünyanın bütün mazlumlarının arzusuyuz. Biz bütün dünya mazlumlarının hasretiyiz. Dolayısıyla bizi birbirimizden yalıtan, bizi kendimize gömmeyen, gömmeye çalışan yüz yıllık yalnızlığımızı burada şikayet ediyoruz ve onu tarihe gömmeye çalışıyoruz.
Değerli basın mensupları, aziz milletimiz. yedi Ekim'den bu yana Gazze'de İsrail tarafından vahşice bir katliam gerçekleştirilmektedir. seksen gündür İsrail dünyanın gözü önünde masum bebekleri, çocukları, kadınları, sivilleri yirmi binden fazla Gazze'liyi şehit etmiştir. Yaşananlar saldırganlık suçu, ağır insan hakkı ihlali, göçe zorlama suçlarının yanında ve ötesinde açık bir soykırım suçudur. Bu konuyla ilgili Ankara İki Nolu Barosu olarak hem Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına hem de Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurularımızı yaptık. Önünde sonunda yapılanların, yapanların yanına kar kalmayacağına, adaletin tecelli edeceğine inanıyoruz. Gazze'de yaşanan bu ağır insanlık trajedisi, gelişen teknoloji ve iletişim imkanları ile bütün dünyaya aynı anda servis edilmekte. İsrail zulmünü bütün dünyanın gözü önünde ve bütün insanların gözünün içine baka baka gerçekleştirmektedir. Amerika Birleşik Devletleri de İsrail'e hem Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde siyasi olarak, hem açıklamaları ile moral ve motivasyon olarak, hem de silah ve mühimmat sağlamak suretiyle askeri olarak açıktan destek olmaktadır. Aynı Amerika, Irak'ın ve Suriye'nin kuzey bölgesinde de Türkiye Cumhuriyeti aleyhine terör faaliyeti yapan P K K Y P G terör örgütüne de kol kanat germekte ve terör örgütüne silah, mühimmat ve istihbarat desteği sağlamaktadır.
Dünya kamuoyu yaşanan bu zulmü her geçen gün daha iyi kavramakta ve lanetlemektedir. Ülkemizde de tarihi, milli ve dini hassasiyetlerimizden dolayı Gazze'de yaşananlar vatandaşlarımız için büyük bir üzüntü sebebidir. Hemen her gün dünyanın farklı bölgesinde sorumluluk bilinciyle insanlar sokaklarda yürüyüş yaparak, mitingler tertip ederek İsrail'in yaptıklarını lanetlemektedir. yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç Pazar günü de Ankara'da Anadolu Meydanı'nda yüz binden fazla vatandaşımız hem Gazze'de yaşanan İsrail zulmünü hem Irak'ın kuzeyindeki terör saldırısını lanetlemek hem de şehitlerimizi anmak için bir araya gelmiştir. Birçok siyasi parti, sivil toplum kuruluşu, sendikada bu yürüyüş ve mitinge katılmıştır. Ankara İki Nolu Barosu avukatları olarak bizler de Ankaralı vatandaşlarımızla birlikte bu yürüyüş ve mitinge katıldık. Biz o gün Kuzey Irak ve Pençe-Kilit Harekat bölgesinde hayatını kaybeden şühedamız için, yarım asırdır topraklarını savunan Filistinli şehitlerimiz için yürüdük. İstiklal Marşımızı okuduk, terörü lanetledik, şehitlerimiz için dualar ettik. yirmi dört Aralık'ta gerçekleşen yürüyüş ve mitingin ardından yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç saat beş otuz sıralarında Fatih Altaylı tarafından sosyal medyada yayınlanan mülakatında mitinge katılan Ankaralı vatandaşlarımıza yapılmış olan hakaretleri kabul etmiyoruz. Yapılan eylem sadece hakaret değil, aynı zamanda halkı kin ve düşmanlığa tahrik üretecek türden açıklamalar da barındırmakla yapılan sorumsuz bir davranıştır ve Türk Ceza Kanunu'na göre suçtur. Ay yıldızlı bayraklarıyla Anadolu meydanına akın eden vatandaşlarımızın şehitler ölmez, vatan bölünmez, kahrolsun İsrail, kahrolsun P K K, Türkiye'de, Gazze'de teröriste geçit yok sloganlarına kulaklarını tıkayan, eylemin amacını bile anlayamayan, gazetecilik meslek ilkelerinden bihaber olan bu şahıs büyük bir gaflet içerisindedir. Türk milleti olarak nerede bir zulüm varsa biz zulmün karşısındayız, mazlumun yanındayız. Türk milleti olarak her daim terörün karşısındayız, şehitlerimizin ve gazilerimizin yanındayız. Bizim inancımıza göre şehitlik peygamberlikten sonra en yüce mertebedir. Türk milleti olarak kabul ettiğimiz en büyük şeref ve en büyük arzumuz Allah rızası için din, vatan ve millet uğruna şehit olmaktır. Hiç kimse Türk milletinin evlatlarının şehidine saygı göstermediğini iddia edemez. Hiç kimse gazeteciliğin arkasına sığınarak Türk milletinin birbirine kin ve nefret duymasını sağlamaya çalışarak birbirine düşürmeye çalışamaz. Hiç kimse şehitler üzerinden Türk milletine hakaret edemez.
Ankara İki Nolu Barosu olarak Fatih Altaylı hakkında Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşinci maddesinde düzenlenen hakaret, iki yüz on altıncı maddesinde düzenlenen halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve üç yüz birinci maddesinde düzenlenen Türk milletini aşağılama suçlarından aleyhine soruşturma yapılmak üzere Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet başvurumuzu yaptık. Yapılacak olan bu soruşturma sürecinin şüpheli için bir ders olmasını diliyoruz. Şehitlerimiz için Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerinin ve Türk milletimizin başı sağ olsun. Yaralı askerlerimiz için Allah'tan şifalar diliyoruz. Gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Kamuoyuyla saygıyla arz ederiz.
Türkiye Gazi Şehitleri Vakfı Genel Başkanı Sayın Lokman Aydar'a mikrofonu verip ondan sonra da suç duyurularımıza bulunacağız. Teşekkür ediyorum.
Sivil toplum. Ey cana taklit eden hain, sana sesleniyoruz. Şehit babamızın kim olduğunu bu millet gayet iyi biliyor. Şehit babalarımız bu milletin onurudur, şerefidir, haysiyetidir. Asıl biz sana soruyoruz. Sen kimsin? Hain. Senin ipin kimin elinde? Senin tam tasman kimin elinde? Önce sen bize bunun cevabını ver. Türk milleti bu ihanetlerinizi asla unutmayacak. Bu zihniyeti biz nasıl ki dağlarda o teröristleri sarı torbalarla toprağın altına gömüyorsak, bu zihniyeti de kendi beyinlerine, sandıklara inşallah gömeceğiz.
Kıymetli hazırım, aramızda bulunan Sayın Hüdapar Ankara İl Başkanı Ahmet Karaaslan, Belediye Meclis e, Ankara Büyükşehir Belediyesi e, Başkan Vekili Sayın Fatih Ünal, Sayın e, Sivil Toplum Örgütleri e, Ankara e, Sivil Toplum Örgütleri Başkanı Sayın Mustafa Kır Bey de aramızda. Teşekkür ediyoruz katılımları için. Tüm hazırına, basın mensuplarımıza, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli başkan ve üyelerine katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi dilekçeleri olan arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı dilekçeleriyle beraber Cumhuriyet Başsavcılığımıza suç duyurusunda bulunmak üzere davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hanımlar geliyor musun?
Geliyor musunuz?
Baysal abi.
Ben size çay ısmarlayayım bana.